Merhaba arkadaşlar. Bu e, videomuzda sizlere Modbus haberleşme protokolünden e, örnekler sunmak istiyorum. Modbus seri haberleşme protokolü bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde e, Modicon firması tarafından keşfedilmiştir. Ve genellikle P L C'lerle çalışma amacıyla kullanılan bir haberleşme türüdür. E, sunucu ve istemci tabanlı bir protokol yapısına sahip olan Modbus, endüstri ortamında en çok kullanılan protokollerin başında gelmektedir. Ve bunun, e, endüstri alanında en çok kullanılan protokollerden biri olmasının en önemli nedeni ise hiçbir telif ücretine, e, sahip olmamasından dolayı, başvurmamasından dolayı, e, open source özelliğinden dolayı P L C'lerde çok sık tercih edilen bir haberleşme protokolüdür. Endüstride en çok kullanılan haberleşme protokolü olmasının nedenlerini ise şöyle söyleyebiliriz. Telif hakkı gerektirmez. Kullanımı çok kolaydır ve çok hızlıdır. Açık bir protokoldür. Yani, e, açık protokolden kasıt bütün bilgilerinin, e, haberleşme, e, protokolüyle ilgili, e, start, adres, function, data, check, error, end gibi, e, header, e, bilgilerinin, e, her, herkese açık olması, e, da söyleyebiliriz. Modbus protokolünde mesajların çerçeveleme türlerine göre farklılıklar vardır. Çerçeveleden kasıt haberleşme protokolündeki gönderilen, e, tüm bilgilerdir. E, R S iki yüz otuz iki, R S dört yüz seksen beş ve Ethernet üzerinden iletişim kurabilen Modbus'ın en yaygın versiyonları ise Modbus R T U ve Modbus T C P I P'dir. Ee, biz uygulamamızda Modbus R T U'yu sizlere göstereceğiz. Şimdi, e, Modbus haberleşmesi için, e, bir yazılımımız var, software'imiz var. Modbus Poll software'idir bu. E, bu Modbus Poll software'ini, e, kendi ayarları vardır. E, hemen şuradan Modbus Poll uygulamasını size bir kısaca anlatmaya çalışayım. Evet, Modbus Poll uygulamasını açtığımız zaman, e, burada, e, No Connection yazısını görüyorsunuz. E, ayrıca burada Modbus'ı U S B üzerinden Arduino'ya bağladık. Arduino'da da iki tane, e, potansiyometre kullanarak potansiyometrelerden gelen analog bilgiler, e, Modbus, e, yazılımımıza, e, Modbus Poll yazılımına geliyor. Connection kısmında bağlantıyı sağlamaya çalışalım. Connect diyeceğiz. Connect dediğimizde, e, Register later kısmına e, registration reminder kısmı yirmi dokuz gün kaldı diyor. Şimdi buradan e, connection kısmında seri port Arduino Uno C O M beşte bağlı. E, baud rate dokuz bin altı yüz e, haberleşme hızımız. sekiz bit data, parity yok. Bir stop biti var. Buna e, modu da R T U, e, Modbus R T U'yu kullanacağız. OK dediğimizde e, timeout error verdi ilk önce ve sonra e, bağlandı. Buradan e, setup kısmına geldiğimizde read write definition kısmına gireceğiz. E, burada fonksiyon kısmını seçiyoruz. Fonksiyon kısmında e, read e, dört üç x yazan kısma geldik. E, sıfır dört read input register üç x bu kısmı e, seçiyoruz. Adres kısmına da e, sıfırdan başlayacak ve iki tane e, giriş okuyacağı için quantity'ye iki diyoruz. OK dediğimizde iki tane girişi e, okuyan bir e, Modbus haberleşme e, iletişimini ekranda gördüğünüz gibi e, iki tane adreste beş yüz yetmiş beş ve yüz seksen dokuz verileri var. Nereden geliyor bu veriler? Potansiyometrelerden geliyor. Potansiyometreyi <clears throat> e, tam sol yapıp e, ya da tam sağ yapıp, bakınız tam sol yaptığımızda e, <clears throat> sıfır değeri, tam sağ yaptığımızda da potansiyometremiz burada. Tam sağ yaptığımızda da yani e, maksimum değerine getirdiğimizde de ekranda bunun count değerini yani e, analog değerini görüyorsunuz. Tekrar gösterelim. Bakın mesela burada potansiyometreyi e, maksimum değere getirdiğimizde ekranda e, bin yirmi üç değerini okuyoruz. Potansiyometremizi minimum değerini getirdiğinde de ekranda e, sıfır analog verisini e, Modbus'ta görüntülüyoruz. Diğer kanalımızda da e, aynı işlemi yaptığımızda potansiyometremizi e, maksimuma getirdiğimizde bin yirmi üç sayısal değerini okuyoruz. Bu analog değeri. E, potansiyometreyi e, diğer tarafa çevirdiğimizde de sıfır değerini okuyoruz. Bu Modbus iletişimini e, otuz bin ve otuz bin birinci adreste de e, bu verileri e, gösterebiliyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.